Evet, yine bir sabah. Yine Okan benle. Yine kırmızı avındayız. Bugün Yunus adında bir misafirimiz daha var. Şampiyon Yunus. O da burada. Her zaman gelmez. Bugün teşrif etti. Bizi onurlandırdı. Çok büyük beklentilerimiz var.
Bunu seçtim. Şampiyon olduğumu da söyler misin?
Evet, şampiyon Yunus diyoruz biz aramızda ona.
Neden şampiyon?
Altın kemeri var, en son yarışmada büyük bir kılıç tuttular. Orkinos tuttular. Bizimle geldiğine çok sevindik. Çok şanslıdır kendisi. İnşallah bugün çok balık tutarız. Şimdi kalamar avlıyoruz. Birazdan taşlara gideceğiz. Bir yarım saat daha. Yarım saat sonra tekrardan görüşürüz. Evet, yem tutmaya devam ediyoruz. Okan bir kalamar aldı. Yunus da bir kalamar aldı. Şanslı Yunus, şampiyon Yunus. Bakalım. Birkaç tane daha alırlarsa gideceğiz hemen. Evet, şimdi yem tuttuk. Bayağı bir canlımız var. Canları göstereyim. Kalamar var. Hopes. Erkek mercan. İzmarit. Bunlar bizim bayağı kullandığımız canlılar. Şimdi noktaya gidiyoruz. Burada durdum arkadaşlar. Evet, Okan kalamar indirecek. Yunus sen ne yapsın abi?
Görüyorsun abi.
Evet.
Erkek mercan.
Erkek mercanı indirdi Yunus. İndirelim abi. Güzel bir balık gözü aşağıda. Sok abi onu.
Hızlı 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 hızlı.
Tamam. Alttan şu bacağı. Yetişiyor mu? Hayır, alta, alta.
Şöyle.
Evet, tak oraya. Gözün arasına sok.
O yaşıyor mu?
Tamam.
Yaşıyor, yaşıyor.
Bakalım. İndirelim abi. Okan şu an Alijos kullanıyor. Testoro ile birlikte. Bakalım.
Rast gelsin diyelim bakalım.
Nasıl gelsin kardeşim? Savaşı kalamarlardan indireceğim. Daha önce hazırladıklarımız. Burada kalamarla çalışıyor çünkü. Ben de onu deniyorum. Yunus Bey şöyle birazcık sağa doğru kayarsınız. Mürenci Okan kardeşim okuma tişörtüyle çekiyor. Biz garanti almak için video kaydı da alıyoruz.
Her ihtimale karşı.
Evet. Yani 1 kilo 2 kilo bir balık olabilir. Müren olabilir. Basıyor ama ya.
Basıyor ama bilemiyorsun.
Müren de basıyor ama biliyorsunuz değil mi?
Müren de basıyor. Şöyle omuzdan alıyoruz. Okan aksiyonları versin tam. Nasıl bir duygu kardeşim? Bugün balık çekmek.
Evet, bugün <laughs> kesinlikle.
Böyle bir havada. Yunus'a rağmen Müren de olsa en azından bir canlı.
Ya saygı duyuyoruz her türlü hava.
Evet.
Yakala bırak yapıyoruz. Yunus Müren yakalasın.
O uğurlu tişörtümü giydikten sonra balık biliyorsun vurmaya başladı yani.
Evet. Yunus Müren yakalasın. Orkinos tuttu sayacağım. Bence güzel.
Baksana birader.
Bence sinerit var üstünde. Fangiri var kardeşim. Sar sar durma. Sarma durma. Göze gelir, nazar olur, bir şey olur. Taşa taşa başa takılır. Evet. <coughs> Burası 110 metre.
Evet, şeyi alalım birader.
Kem gözlerin olduğu müren. Makası getirin.
Makası <laughs> alalım.
Evet, renginden.
Evet. Müren avı. Evet.
Yaşa işte Müren avlamaya gelmiştik zaten. Müren avlıyoruz.
Burası müren taşı. Evet.
Yıpranma kesin mi?
Hop. De.
Güle güle.
Tebrikler Okan. Tebrikler Okan.
En azından tekneye balık değdirdik. <laughs>
Kırmızı mı?
Emin değilim. Arada basıyor ama bir de bilmiyorum. Küçük küçük tırtıklıyordu. Muhtemelen müren. Yunus'cum sen de müren tuttu sayılırsın. Arkadaşına.
Hayır, sen tuttun onu.
Hayır abi, içeride oturuyordun ya.
Hayır, hayır. Olta kimin elindeyse o tutar. Doğru mu Okan'cığım?
Bu iş böyledir ama ya. Kimin oltasına vurduğunun değil, kimi çektiğinden önemi var.
Allah Allah. Bırakırım bak şimdi.
Ben anlamam.
İş konuşuyordum orada Minkota satarken. Bıçağı getirin.
<laughs> Kesin mi?
Bence öyle.
Bunu suya sokamıyoruz değil mi?
<laughs> Yok o değil o. Bıçağı getirin.
Ay be, kırmızı manyak. Al. Al içeri, al kırmızı. Al içeri.
Fangirem'de.
Evet, ben yakaladım.
Fangiri ne çekerim.
<laughs>
<laughs> Abicim fangiri böyle tutulur. Yunus'cum bak.
Evet.
İçeride otururken olmaz. Bak hem telefonla konuşuyorum hem yakalıyorum. Bana tebrikler mi?
Tebrikler ediyorum. Var var, tebrik ediyorum.
Evet, kesinlikle tebrikler.
Görüşmek üzere. Hadi.
Oo, bu daha büyük ha.
Okan şu an güzel bir balık aldı. Tam bak, tam ben gidiyordum alacağım, önüme geçti. Bak bir kalamar daha gitti.
Ya Allah aşkına ucuna bakıyordum ya. <laughs> Allah Allah.
Bu daha büyük ha.
Evet, bu daha büyük bir <laughs> Söylemek istemiyorum ama.
Müren.
Okan bugün ikinci mürenini çekiyor. Müren de iyidir. Bu körfezde Okan'dan iyi kimse müren tutamaz. Kepçeyle mi alacaksınız bunu ya?
Müren'i kepçeyle alayım.
Bence geç öbür taraftan al, kadrajı kapatma. Hiç arkadaşım görünemiyor.
Müren değil o ya.
Şöyle yaptı. Tam dedim var üstünde bir şey. Ama Okan benden seri davrandı ama bir şuraya bakar mısın? Bir kalamar daha yok.
Yine mi yedirmiş?
Yine
Ayda atmasın.
Yedirmiş değil. Vurdu birader orada. Vurdu, tasmalayamadık.
vurdu, vurdu, vurdu. Tasmalayamadık. Neyse sen bu eğer bu kırmızı çıkmazsa çeker misin kardeşim? Göremiyoruz. Evet, Okan şu an 50'ye geldi. Bakalım. Kendisi büyük balıkçıdır.
Suyu aşağıya doğru ama.
Bu
Fırsat buldukça
Estağfurullah canım. Çağlar Coşkun'un yanında bizim esamemiz okunmaz.
bizim teknemize gelir. Bizde balığa çıkar.
biraz büyük.
Normalde her zaman bulamayız. Şampiyon Yunus Bey de burada. Her zaman bu takım bir araya gelemiyor.
Merhaba.
Aynı anda 30 balık tutmuşluğumuz var. Aynı günde. Evet, güzel bir iri bir müren geliyor. Yani
Dedim ama.
Eline almayacaktı.
Bütün hamaleyi bana yaptırıyorsunuz birader.
bakın yani söyleyebiliyorum.
Olmaz ki böyle.
Eline almayacaktı abi oltayı.
O bence ucunda şey vardı.
Ben yakaladım.
Fangri vardı.
Taş var. Taş taş.
Ha, müren de değilmiş.
Daha kötü. <laughs>
Bunu alalım bir yerden de şeyle alsana bunu, kepçeyle.
Ya bir canlı değil.
Kopartmayalım takımı da o yüzden.
Bir canlı bile değil. Işıklığımla bir balık çekiyorum. Ufak bir atak aldım. Umarım iri bir balıktır. Yukarı doğru geliyor. Ucunda ölü kalamar vardı. Evet, Yunus da aldı. Taş mı? Takıldın mı? Çekiyor abi. Yunus çekiyor abi.
Müren diyor, Müren.
Müren adam ama yo, yerden kalkıyor. Evet. İkinci bir taş vakası. <laughs> Yani evet, şu an ben de çok heyecanlıyım.
Aynı bir taş bu da.
Balık 20'lere falan geldi. Kafa attığını gördük. 5 metredeyiz. Ama hala ayna yapmadı. Evet, bir beyaz mı? Yok. Ne bu? Müren mi? Müren de değil. Müren. Evet. Bir müren de bize geldi.
Burayı terk etme zamanımızın geldiğini söylüyor bence.
Evet. Bir müren de bana geldi. Evet. Bayağı da güzel bir atak almıştık halbuki. Yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim müreni.
İnşallah.
Bu müren yatağı yani güzel bir taş ama öyle değişik bir takım yaptı. Küçük bir küçük evet. Güzel. Güzel bir balığını aldı. Tam bu balıklar için güzel bir boy. Süper kardeşim, tebrik ediyorum.
Mercan.
Evet. Mercan evet.
Evet. Mercan aldık.
Karidesin.
Güzel, yakışıklı bir mercan.
Evet.
Güzel mercan aldık.
Jumbo karidesini taktı. Şöyle değişik bir şekilde. Tebrikler kardeşim. Devam edelim.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkürler.
Evet. Çok büyük olmasa gerek. Fangiri geliyor diye düşünüyorum ama burada fangiri var sadece. Müren ve fangiri taşı burası. Evet.
Aldım ben.
Evet. Yunus da aldı. Yunus da çekiyor. Aynı anda Yunus da mücadelede. Ben çekip hemen Yunus'a geçeceğim. Beyaz beyaz bir şeyler parladı.
Oo, ıskatarya.
İskatarya gelmiş.
Harika.
Büyük mü?
Yok.
Güzel.
Çağlar'cığım bende ne var bak bakalım.
İskatarya var. Yunus'a geldik şimdi.
Bende Adabey.
Yunus'ta da Adabey var. Evet, çeşit yapıyoruz şu an.
Popori.
Evet. Onda Adabey var. Bizde İskatarya var. İskataryalar güzel. Şimdi Okan kaptı. Okan devam.
Aldım.
Evet Okan. Okan da aldı. Jumbolar çalışıyor.
Yunus'um kralsın.
Rast gelsin kardeşim.
Okan biraz basıyor sanki seninki.
Kafa atıyor birader.
Evet, İskatarya atmamıştı kafa. Biraz başta mücadele etti. Evet Okan. Ben de hemen jumbomu takıp indiriyorum.
Sen Adabey'e mi aldın?
Okan, Çağlar bu şekilde yap daha etkili birader.
Adabey.
Evet, değiştir. Bence öyle yap.
Üşenme, üşenme, 2 dakika yaptım.
Bir dakikanı almaz senin, hadi.
Tamam, öbürünü yapacağım, bu böyle. Şunu indiriyoruz hemen.
Kepçe rica edebilir miyim? Kaldırmayın bunu böyle.
Bu ne? Ne bu?
Oba, gelincik.
Oba! Bu sefer de gelincik geldi. Yani şu an set tam oldu. Yani şu an bir tek nasıl bir taşmış burası ya? Gelincik, ıskatarya.
Güzel ya.
Hepsi birbirinden farklı zamanda geliyor. Müthiş. Mükemmel bir çeşit oldu.
Gelincikler sever beni. Evet. Şimdi ben bunu delmem lazım.
Mükemmel bir çeşit oldu kardeşim. Yavaş yavaş geliyor. Şunu da bir biraz yukarı kaldırsan Okan, o da
Kaldırdım ben onu.
biraz yukarı çıkalım. Niye kaydı bu? Evet.
Sar bakalım. Gelincik olma ihtimali var. Öyle geliyor çünkü. Ha, yok. Kırmızı. Ha.
O da bey.
Adabey'e dolanmışsınız.
Şimdi dolandı ya.
Adabey'i hanginizin?
Benim.
Oğlum. Aa, tam tersi.
Benim açmam işte.
Tamam.
Evet.
Geldin mi?
Bir Adabey daha. Şöyle.
<clears throat> Birader.
Bir Adabey daha. Yok, gelemedim.
Durdun mu? Dikkat et, sokturma yine kendini.
Ama niye tutmuyor şu an? Bence o kadar yüksek de değil hava. Evet, bugün çeşitli balıklar aldık. 3 arkadaş. Balıklarımız burada. Adabeyleri var. İskatarya var. 3 tane fangirimiz var. Güzel bir gelincik var. Evet, gelincik çok lezzetlidir. Güzel bir taş vardı. Şu beni alırsan. Güzel bir taşa gittik. Daha fazla avlanamadık çünkü gün de bitti. Yemimiz de bitti. Şeylerle aldık bunları. Güzel karideslerle. Vallahi bundan daha fazlası olması lazımdı ama bugünlük bu kadar. Bir dahaki avlarda tekrardan görüşmek üzere.
Evet, günaydın. Bugün yine balıktayız. Daha şafak sökmedi. Tabii bu sefer ekip çok güçlü. Yan tarafta Çağrı var. Çağrı'yı geçenden denemiştik ama istediğini alamamıştı. Esas patroniçe var. Kadınlar balık tutamaz diyen kimmiş? Annem. Anne bir bak da. Evet, yakalayacak balıkları. İnşallah bugün büyük işler yapacağız. Canlı kalamar yakalamaya çalışıyoruz. Tabii burası ay ışığından dolayı biraz dağınık. Şafak sökümü biraz toplanacak herhalde kalamarlar ve yavru balıklar. Şimdilik görüntüde bir şey yok. Bir 10-15 dakika sonra şafak sökmeye başladığında balık toplanır. O zaman tekrar mücadeleye devam edeceğiz. Bize şimdilik rast gelsin. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün yem konusunda biraz kötüydük. Ama aldığımız ölü kalamarlar vardı mezattan. Şimdi onlarla 110 metrede deneme yapacağız. Bir de karideslerimiz vardı. Çağrı karidesle indirdi. Ben de kalamarla. Bakalım burada ne yapacağız? Bekleyeceğiz. İlkini indirdik. Şimdi ikincisi inmek üzere. Ben tabii yeni Azores'le Savager Salt kullanıyorum. Daha sert balıklar için.
Müren mi aldın yoksa?
Olabilir.
Hadi bakalım. Çağrı bir şey aldı diye ümitliyiz. <laughs> Beklentilerimiz yüksek. Artık bizi kandırma Çağrı.
Balık bizle oynuyor.
He?
Balık bizle dalga geç.
Evet, biraz. Öyle gözüküyor. Bakalım ne yaptı. Görünürde şu an bir şey var mı bilmiyoruz ama hiç kafa atmıyor. İnşallah müren değildir. Burası müreniyle meşhur. Zaten bir şey çıkmazsa sen topla atma.
Atmayacağım abi. Seni seyredeceğim. Evet, hafif oynamaya başladı.
Hadi bakalım ya. Küçük de olsa bir şey alalım. Geldi. Karartı. Al al Adabeyi.
Hadi.
Heh, canlıya bir tane Adabeyi aldık. Hadi bakalım. İyi Çağrı, kısmetlisin.
<laughs>
Bu şu an bir Adabeyi var. Hadi bakalım, rast gelsin.
Hadi bismillah.
Bir şey aldım ama ne aldım ben de bilmiyorum. Başladım kafa atmaya. Oo, güzel kafa atıyor. Deminkilerle aynı balık. Ne olduğunu anlayacağız şimdi. Aha, mürenmiş.
Güzel.
O deminki de müren.
O ne ya?
Müren!
Yenen mi o?
Yok be. Hani ellerimizi kopartan balık var ya.
Islak yaşım güzel.
Hadi becer Allah. Becerdi. O kopartan da buymuş ha.
Allah.
Ana yılan balığı.
Müren var ya, müren. Eh be.
Herhalde bana da müren geliyor.
O ne yapar adında ki? Bilmiyorum ki. Ana.
Keser falan parçalı.
Aa.
Sana da mı müren geldi?
%90 müren.
Evet, Çağrı bir şey aldı. Deminden beri müren alıyoruz. Ama bu sefer müren olmadığını düşünüyoruz.
Çok ağır basıyor. İnşallah.
Bassın. Müren olmasın da ne olursa olsun artık o hale geldik.
Çok ağır.
Yavaş yavaş çek dostum.
Kafa atıyor mu?
Kafa atmıyor abi gördüğün gibi.
Yine mi müren <laughs> yoksa? Artık ömrümüz mürenler. Bir tane video yapalım sırf müren avcı.
Evet, gerekli.
He?
Şu an asılıyor gibi.
Evet arkadaşlar geldi. Ne bu?
Müren.
Yine mi müren?
Yine Müren. Gördüğünüz gibi her zaman Müren.
Müren! Ya bu mürenlerden <laughs> bıktık ya.
Evet. Yine bir akşam. Yine yem avındayız. Bugün İstanbul'dan misafirimiz Olcay Bey var. Büyük balıkçı. Erdem yine bizimle. Erdem de burada. Şimdi yem tutmaya çalışıyoruz. Tam gün batımı. Bir erkek mercan tutup akşam suyu deneyeceğiz. Daha sonra da yarın sabah için yem toplayacağız. Gopes olur, erkek mercan olur. Bizim için hanos dahil hepsi yem. Fark etmiyor. Şu an hazırlık aşamasındayız. Erdem de bir izmarit aldı. Erkek mercan. Avlanmaya devam ediyoruz. Kalamar olursa çok daha güzel olur tabii. Evet, günaydın. Dün akşam biraz yem tuttuk. 3 kişiydik. Bugün Enes de katıldı bize.
Merhaba.
Enes de burada. Erdem bir şey tuttu. Ne tuttuğunu biz anlamadık. İlk atışta bir şey geldi. Erdem bu ne?
Abi bu böcek.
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 Al, biz balık tutmaya gelmiştik. Niye böcek tutuyorsun abi?
Abi işte denk geldi, bunu aldık ya.
Olcay abi de burada şimdi bir yem indirdi.
Ama güzel tasmalamışım bak, çat diye gitti.
Evet. Evet abi, kurtaralım.
Güzel olmuş, güzel. Daha ileri sizin olsun.
Evet, daha ileri. Aşağıda nasıl bir taşsa artık böcek, müren. Ben de bir şey kaçırdım. Güzel bir böcek aldı. Evet, bu taştan daha önce bir böcek almamıştık. Bunu da almış olduk kardeşim. Tebrik ediyorum.
Taşın bereketi.
Evet. Güzel bir taş. Bunu yaşatırız herhalde vardı değil mi kardeşim?
Evet, bırak abi.
Evet, devam edelim. Evet, Olcay Bey sizden bir atak bekliyoruz şu an. Evet. Bugünkü misafirlerimizden Enes. Evet Enes. Sen şöyle dön biraz.
Biraz yolu var.
Enes. Atsana suyu onu. İstakoz çıldırmış olmalı. Enes devam ediyor. Enes'e canlı erkek mercan takmıştık. Değil mi Enes?
Aynen abi.
Enes yeni aldığı okuma takımıyla çekiyor.
Evet. Alamatra farkı.
Evet, çekelim abi.
Güzel bir takım.
Güzel. Güzel.
Yeni mi çekiyorsun Enes?
Abi sanmıyorum, benim burada balık var yani.
Yok yok, buna balık var, balık.
Geliyor, parladı.
Evet, parlaklığı aldık.
Evet, sakin.
Yavaş yavaş. Seni almasın. Çek çek çek. Durma durma.
Evet.
Çek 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 çek.
Yavaş gibi bir şey mi?
Hop. Fangri.
Sanki neresi? Evet.
Sinarit.
Yapıştır.
Evet.
Allah.
Aman abi pardon.
Şu kafayı hissedemedim.
Tut abi, tut abi, gel abi, tut abi, tut.
Oo.
Evet, Enes'in güzel bir balığı. Elini sokma ağzına, solungacı sokabilirsin. Güzel. Tebrikler kardeşim. Çok güzel bir balık aldı.
Eyvallah abi. Sağ olasınız.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, canlı yemimiz de burada. Onu da gösterelim.
Onu da bırakmadık.
Onu da göster. Evet, onu da bırakmadık aşağıda.
Bir daha deneyeceğiz.
Güzel bir taş. Şöyle biraz uzatalım onu. Tebrikler kardeşim. Çok güzel bir balık. Evet, avlanmaya devam ediyoruz. Evet. Şimdi yem avlamaya geldik. Güzel bir sinaritimiz var. İstakozu aldık. Yemler bitti tabi. Şimdi yem tutacağız. Evet Erdem. Takıl, al, tak abi şöyle. Hazır. Burada kolyoz var. İstavrit oluyor.
Kaç metre abi?
100. Abi burası 100-110 metre gözüküyor. 110 metreden alıyoruz bunları. Sonra şimdi zaten saat öğlen oldu. Öğleden sonra 2'de başlıyor balık. 2'ye kadar. 2'ye kadar burada dolduruyoruz abi.
Herkes tatil.
Herkes yemekliğini, yemliğini falan tutsun.
Tamam.
Dönerken vay efendim ben balıksız döndüm falan olmasın yani. Evet, yem tutmaya devam ediyoruz. Bayağı bir yem tuttuk. Şu an duvarı doldurduk. Zargana bile aldık. Çok güzel zarganalarımız var. Evet, dışarı çıkmaya çalışıyorlar. Bunları kofanaya da indirebiliriz. Sinarete de güzel yem olur. Livar bayağı bir kalabalık bugün. Bugün bayağı bir kalabalık. Evet, devam ediyoruz. Şu an Erdem bir mücadele içerisinde ama ne olduğunu tam anlamadık. O yüzden çekiyor. Değil mi? Taksan takmış değilsin.
Al abi.
Evet. Güzel bir büyük bir erkek mercan ya, çipra boyutunda. Enes bugün şov yapıyor.
Show time.
Ya bir de bu arada yani 3 tane çipra da aldık. Olcay abim de bayağı balık tuttu bugün. <laughs> Yani tuttuğu balıkların isimlerini tam ben hatırlayamıyorum ama yani en azından şey var. Bu livarı dolduran odur. Evet. Bayağı bir yordu. Evet. Denize daha önceden atılan bir çöp şekilde bayağı bir yordu ama bir 10 dakika daha devam edeceğiz. Ondan sonra kırmızı bir noktamız var. Oraya gideceğiz. Orada biraz avlanacağız. Ondan sonra bakalım. Şu an akşam suyuna kaldık artık.
Kullanılacak ve halat var.
Bugün sabah suyunda bir sinarit, bir tane şansımıza bir tane böcek çıktı. O da işte istakoz dedikleri.
Onun dışında bekliyoruz. Ama çipra falan bayağı var. Akşam çıktık tutamadık ama gündüz bayağı bir çipra var yani. Bakalım. Tekrardan görüşürüz. Evet, Erdem mücadelede güzel bir vuruş aldı. Çekiyor. Ya Enes bu tarafa dön abi. Enes bu tarafa döndür. Enes lütfen.
Beni de çekiyor.
Enes. Heh. Çek abi. Şimdi çekiyor. Evet. Olcay abi de burada, evet. Yani nerede diye sormayın diye söylüyorum. Kendisi de burada. Gene mi böcek lan bu?
Yok ya.
Hayır.
Şişine Allah belanı versin senin gibi Müren ya.
Müren. Müren, evet. İri bir müren, iri bir müren. Evet Olcay abi, yeni bir amfora mı acaba diye bekliyoruz. Umarız bir amfora değildir. Çünkü şu an yeni bir amforaya tahammülümüz yok. Şu an balık tutmasına ihtiyacımız var. Güzel bir kafa atıyor. Onun zamanında Alamatya Balıkçı'dan aldığı bir trio makinesi ve Savaşır kamışı ile birlikte mücadele ediyor. Çok güzel bir balık var.
Hazırla.
Ne vardı abi ucunda?
Fangri bak. Şeyi hazırla.
Ne vardı ucunda? Ne takmıştın?
Kepçeyi ver, kepçeyi ver.
Yaklaşık 3 kilo.
Ne takmıştınız onu sormuyorum.
Ha şey erkek mercan.
Erkek mercanla bugün erkek mercanla aldığı güzel bir balık. Evet, mücadele çok güzel bir balık. Erdem yardıma geldi.
Erdem baba gözünü seveyim.
Sen al.
Balık kaçmaz. Bu balık kaçmaz. Bu balık kaçmaz.
Sakin, güzel. Güzel.
Evet.
Sakin sakin.
Evet, güzel bir balık.
Sakinim abi, sıkıntı yok.
Evet, bu kadar. Bu kadar. Çok güzel.
Devam, devam, devam. Parlağını gönder.
Sakin, 90 metreydi zaten. Evet. Olcay Bey, ne düşünüyorsunuz şu an?
Çok şey. <laughs>
Çok şey düşünüyorsunuz. Evet, erkek mercanın
Devam, devam abi ama boşlama ama.
Yok boşlama.
çok güzel. Yani bence 2 kilo 2 kilo civarında balık düşünüyorum. Erdem sence kaç? 2, 2,5?
2.
2. Yani onun kamışı biraz sert bir kamış. O yüzden Savaşır'ın 250, 200, 200, 350 kamışı. O yüzden biraz aksiyon yanıltabilir.
Neredesin abi?
Kafa aldığını düşünüyorum. Daha şey vermedi. Ayna vermedi. Ayna verdi mi abi?
Ufak ayna verdi. 1 kilo, 1 kilo.
Yok abi, o benimdeki. O benim balık.
Sendeki mi o?
O ayna veren benim balık abi. Onun balığı.
Yo aşağıdan verdi aynayı şimdi.
Evet, aynayı verdi.
Verdi. Güzel balık geliyor, güzel.
Aynayı verdi. Güzel bir balık.
Hadi devam, devam abi, devam.
Güzel bir antenli geliyor.
Güzel. Vallahi antenli gibi sanki.
Güzel. Mücadele çok güzel. Enes de geldi.
Hep beraber bekliyoruz.
Çok yavaş yavaş, tamam.
Olcay abime yüzüyor.
Evet, işte bu.
Harika.
İşte bu. 2 kiloluk bir balığı alıyor. Evet, tebrik ediyoruz. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Bravo.
Çok güzel bir balık aldı.
Ya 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 ya.
Evet, çıkaralım şu kepçeden. Evet, tutalım şöyle. Evet. Evet Olcay Bey.
Bebek.
Bebek.
Sizi buraya getiren Kaptan Çağlar.
Abi ya yok böyle bir şey ya.
Lütfen kayıttayken.
Ya. Ama denize düşürmeyin yani.
Abi bir şey
Evet, lütfen.
<laughs>
söyleyeceğim. Ben balığı alırım dedim mi?
Lütfen bir şey söylemedim.
Aldı <laughs>
Evet. Bir dakika, uzatalım şöyle bize doğru.
Evet abi.
Evet, güzel bir balık. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir gün oldu. Aslına bakarsan güzel bir istokoz aldık bugün tesadüf. Bizim her zaman avlandığımız bir taştı. Kalamara vurdu. Çok tatlı bir şey. Saatlerde değişiyor. Çok güzel. Şöyle yakından alalım. Çok güzel bir balık. Çok güzel bir ya, müthiş bir canlı. Ya saatlerde bunu izliyoruz. Müthiş. Sonra güzel bir sinaritimiz geldi. Evet. Sinaritimiz burada. Şimdi 2,5 kilo civarında. Şimdi sonra en son bir antenli mercanımız geldi. Evet. Bu da çok güzel. Güzel bir av oldu. Canlılarla avlandık tamamen. Süper bir avdı. Bugün Enes geldi bizimle. Onun bir balığı var. Olcay'ın da bir balığı var. Erdem de bir tane istakoz çekti. Güzel bir gündü. Devamı yarın. Yarın devam ediyoruz. Yarın görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Evet. Günaydın. Yine bir sabah. Bugün Okan benle. Olcay abi yine burada. Dünden kalan. Yarım kalan bir işi var. Onu tamamlayacak. Bugün Yunus yan teknede hemen yanımızda. Evet, bugün dün akşamdan kalan canlı yemlerimizle bir ava başladık. Okan'dan umutluyuz bugün. Günlerdir balığı aç. <laughs> Evet. Evet, bugün güzel bir noktadayız. Bakalım bir şeyler yazıyor.
Hadi rast gelsin beyler ya.
Hadi rast gelsin.
Evet.
Eyvallah. Hepimize rast gelsin.
Hadi bakalım. Çok güzel. Devam, devam, devam. Evet Okan, çok güzel.
Bu güzel.
Devam, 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 devam. Çok güzel, çok güzel.
Onu istersen topla Çağlar. Onu değiştirelim. Onun ucundaki yem bitmiş olabilir şimdi abi.
Devam et, devam et abi. Devam. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Küçük bir balık olsun. Alalım. Okan. Süpersin kardeşim. Tebrikler. Gel, gel böyle abi. Gel böyle abi. Dipte balık yazıyor. Kaldır abi. Evet Okan. Bugün beklentimizi karşıladı.
Evet.
Evet. Hadi Olcay abi.
Erkek mercanlı güzel bir balık.
Güzel balık. Güzel. Erkek mercana vurdu. Aşağıda bir şeyler yazıyor. Hemen devam ediyoruz. Valla bugün yorucu bir gün oldu. Birçok çipra çektik. Şöyle sabahtan aldığımız bir antenli mercanımız var. Onun dışında çok bir şey olmadı. 20-25 tane çipra tuttuk. Onun dışında ufak tefek bir şeyler var. Çok verimli bir gün olmadı ama güzel bir av oldu. Bir dahakine görüşmek üzere.